Televizyonumuzda yayınlanan Yazıyor Yazıyor programının konuğu Otizm Derneği Denizli Şube Kurucu Başkanı Dudu Karaman Dinç oldu. Kurucu Başkan Dinç, Otizm Derneği'nin çalışmalarını anlattı.
2016-2019 arasında otizm eylem planı resmi gazetede yayınlandı, yürürlüğe girecek denildi. Gerçi o konuda önemli mesafeler kat edilemedi ama en azından belli bazı farkındalık çalışmaları bu kapsamda yapıldı. Olduğu gibi otizmli çocukların ve otizmli yetişkinlerin de hakları vardır ve onların bu hakları kullanması bir lütuf değildir, haktır şeklinde hareket ediyoruz. Zaten dernek olarak bizim misyonumuz otizmli bireylerin insan hak ve onuruna uygun bir hayat sürmesini sağlamak, ona vesile olmak.
Otizmin tanı konulma süreci hakkında bilgi veren Dudu Karaman Dinç, herkesin otizm tanısı koyamayacağını, sadece psikiyatristlerin tanı koyabileceğini ifade etti.
Şimdi bu süreç her bir çocukta farklı olabiliyor. Bazı temel şeyler var. Hani işte isme bakmama, göz teması kurmama, oyuncaklarla olağan şekilde oynamama gibi şeyler var. Ama bunlar mutlaka her çocukta aynı şekilde olacak diye bir şey de yok. Mesela bazı çocuklarda konuşmayla ilgili gecikme olabiliyor ama bazı çocuklar bir profesör edasıyla küçük yaşına rağmen konuşuyor da olabiliyor. Yani aslında tek bir kriter yok. Bir takım farklı farklı şeylerin bir araya gelmesiyle tanı konulabiliyor. Bizim oğlumuz açısından baktığımızda Deniz'in aslında gelişimi normal bir çocuktu Deniz. 18 aya kadar işte zamanında yürüdü, kelimeleri kullanmaya başladı. Bir sürü yani hani kendi yaş dönemine ait şeyleri yapmaya başladı. Fakat 2 yaş civarında gerilemeler başladı. İşte stereotipik hareketler başladı. Ve kelimeleri azalmaya başladı. O zaman kız kardeşi doğmuştu. Biz herhalde kardeş kıskançlığı gibi düşündük. Çünkü benim de ilk çocuğumdu. Aslında ilk çocuğun otizmli olması biraz daha geç fark edilen bir şey. Çünkü hani zaten doğrudan bir çocuk büyütme tecrüben olmadığı için ben hani bugünden geriye baktığımda diyorum ki Deniz benim ikinci çocuğum olsaydı daha erken fark edebilirdim diyorum örneğin.
Otizmli bireylerin ailelerinin yaşadığı zorlukları anlatan Dudu Karaman Dinç, kendi yaşadığı zorlukları da şu sözlerle anlattı.
İşte hareketlerde gerilemeye başladıktan sonra aslında uzun sürmedi yani. Bizim bir arkadaşının rehabilitasyon merkezi vardı. O dedi ki Deniz'de hafif otistik belirtiler görüyorum. Onu götürseniz iyi olur dedi. Onun o uyarısı üzerine, hatta biz eşimle ikimiz önce 2 dakikada çocuğa tanı koydu falan diye eşim şey dedi. Ben dedim ki adamın bize bir kastı yok yani. Götürmekle bir şey de kaybetmeyiz. Kendi aramızda konuştuk ve süreç öyle başladık. Zaten otizm tanısı alabilmek için çocuk psikiyatrisine gitmiş olmanız lazım.
Tabii.